Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Slendrina oynayacağız arkadaşlar. Korku oyunu. Siz like atmadınız, yine de ben atıyorum videoyu. Neyse, oyuna girelim. Şöyle play. Ace oynayacağız. Nereden gideceğim? Ne oluyor lan? 2 saniyede çıktı lan şerefsiz. Daha yeni başladık reis. Amuk, burada ne var lan? Amına kodumun Slendrina. Aa, kitap beleş. Bak. Altıma sıçıyorum. Amın. O neydi lan? Bir kitap, bir tane daha anahtar var. Toplam 7 tane bulmam gerekiyor. Buraya girdik mi lan biz? Arkadaşlar, bazen jumpscare var. Oyun jumpscare içeriyor. Arkadaşlar, ben bu oyunun şeyine de baktım. Slendrina arkanızı dönmeyeceksiniz. Böyle geriye geriye giderek. Amına koyayım senin ben. Tövbe tövbe, küfür ettirecek ya. Oğlum, bu ne? Altıma sıçıyorum arkadaşlar. Bak Slendrina, gelme. Ne istiyorsun bize? Amına koyayım ben böyle oyunun da amına koyayım. Arkadaşlar, şöyle kitap alınca galiba bu şerefsiz devreye giriyor. Buradan gitmeyeceğim. Amına koyayım.
Buradan gittim. Buradan hiç gitmedim. Oğlum ne yapıyorsun sen Slendrina ya? Bir dur yerinde amına koyayım. Sana da koyacağım he. Bak bak yine çıkacak şerefsiz. Çıkmadı lan. Nanayı yedik. Aha nanayı yedik bak. Bir şey çıkacak. Bak. Kitap. Bak Slendrina gelecek. Ananı bak kanlı da var. Kilitliymiş. Bak kesin düz bir tane duvar. Amına! Altıma sıçtım. O neydi lan? Çıkmıyor çıkmıyor, şimdi mi çıkıyor amına koyayım? Aa, orada bak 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 bak, şerefsiz şerefsiz. Şerefsiz, tam bir şerefsiz. Korkmuyorum lan senden. Gel lan buraya. Oha. Çok iyi gidiyoruz şu an.
Dakikaya bakacağım arkadaşlar. 6 dakika olmuş. 12. dakikada bitireceğim. Bir bok yok. Amına kodumun şey. Nesin lan sen? Mal mal çıkıyor. Abi kitap. Amına oğlum sen. Yemin ederim aman oğlum sen. Adam akıllıdır. Adamı hasta etme. Bir bak. Bence bitiririz ya. İnşallah bitiririz. İki kitap kalmış. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Gidelim bakalım. Yok. Abi bu oyunda harita olsaydı. Bekle. Bu oyunda ne diyordum lan ben? Ne dediğimi unuttum ama. Ya oğlum ya. Arkadaşlar ya kaybettik ya. 9 dakika olmuş. Ben yine de arkadaşlar çıkacağım oyundan. Yani sizinle beraber YouTube'dan bari bir tane video izleyelim. Gir lan şuraya. 3 dakikalık video izleyecek sizle. Şimdi videoyu durduruyorum. Random video açacağım. Evet arkadaşlar, açtığım videoyu bunu izleyin.
Lan yürü git, yürü git. Abim geliyor, yarrağı yedik.
Neyse, ikinci videoya geçelim. Arkadaşlar bu da laf çakma videosu. Hadi bakalım.
20K bot iyiymiş, nereden aldın? Bilmem, köpekliğini yaptığın adama sor. Belki iftira atıp kendi kullanıyordur, o biliyordur.
Till I die, all these lolies call me. Okay. Rubbing on her thigh, she say wet for her. Shawty so kawaii and would die for her.
Abi sen eskiden çok güzel nah çekerdin, kameraya doğru al.
Till I die, all these lolies call me. Okay. Rubbing on her thigh, she say wet for her. Shawty so kawaii and would die for
Bu kadar. Neyse. Ve bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. 2 dakikada olmadı. Bir videomda artı 2 dakikada yapacağım o zaman. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.